Esselamu Aleyküm. Bugün büyük tarihi Çanakkale Zaferimizin 91. yıl dönümünü kutlamak üzere bir araya toplanmış bulunuyoruz. Çanakkale Zaferi, ülkemizin 75 milyon evladının, yeryüzündeki 1,5 milyar Müslümanın ve 6 milyar insanın hepsinin çok iyi kavraması, anlaması ve ders alması lazım gelen bir büyük zaferdir, bir destandır. Çanakkale Zaferi nedir? Tarihin altın bir sayfasıdır. Bütün dünyaya karşı, bütün dünyaya karşı aziz milletimizin yazdığı eşsiz bir destandır. Aynen tarihimizdeki diğer büyük kahramanlıklarımız gibi, büyük zaferlerimiz gibi, mesela Malazgirt zaferimiz gibi, İstanbul'un fethi gibi, Niğbolu Mohaç zaferleri gibi, Viyana kuşatmaları ve Büyük Taarruz gibi eşsiz zaferlerden birisidir. Ve tarihin en mühim dönüm noktalarından birisidir ve baştan sona kadar maneviyatın maddeye üstünlüğünü ispat eden bir abidedir, bir zaferdir, eşsiz bir tarihi olaydır.